Öncelikle kolesterol doğal olarak hem vücudumuzda üretilmekle birlikte bizler besinler yoluyla da kolesterolü alıyoruz ve iki tip kolesterolden bahsediyoruz. H D L dediğimiz iyi kolesterol ve L D L dediğimiz kötü kolesterol. Bizim bu aşamada amacımız H D L'yi arttırmak, L D L'yi L D L'yi ise düşürmektir. Burada öncelikle diyetimizde tereyağı, margarin, kırmızı etin görünen yağları gibi doymuş yağları sınırlandırmamız gerekiyor. Sonrasında sucuk, sosis, salam, pastırma gibi işlenmiş et ürünlerini diyetimizden çıkarmalıyız. Diğer önemli bir husus besinleri hazırlayış şeklimiz. Kızartma yerine haşlama, fırında, buğulama gibi besin pişirme yöntemlerini tercih ederek besinlerimizi bu şekilde pişirmeliyiz. Diğer önemli bir nokta ise çözünür lif alımının artması. Çünkü diyetimizde çözünür lifleri arttırarak safranın geri emilimini engelleyerek kolesterolü düşürebiliyoruz. Bunun için de çözünür liflerden zengin baklagiller, sonrasında muz, kuşkonmaz, bezelye, elma, havuç gibi besinlere yer vererek yine diyetimizde kolesterolümüzü düşürebiliyoruz. Teşekkür ederim.